Normal benim evim hemen zaten üst katta. Bir sesler gelmeye falan başlayınca biz de kapının önüne çıktık. Bağırışmalar falan. Olayı anladığım kadarıyla yukarıda bu motorcu arkadaş bir arkadaşa vurup kaçıyor herhalde. Onların arkadaşlar da buradaki gözüken lambalarda bunları yakalıyorlar arkadaşları. Bunlar darp etmeye falan başlıyorlar işte. Motorcu da bayağı bir kavga ettiler. Ayırmaya falan çalıştık. Memur arkadaşlar hemen geldiler zaten. Onlar da yardımcı oldular ayırmak için falan. İşte bu arkadaşları da attıktan sonra tekrardan motoru falan anahtarını falan almışlar zaten kaçmasın diye. Biraz da üstüne sürdü burada gördüğümüz kadarıyla.